Merhaba arkadaşlar, şimdi size Grittycut X-Large makinamızı anlatacağım. Grittycut X-Large makinamız, yani isminden de anladığımız gibi X-Large olan tüm büyük tablet modellerini, laptopları ve diğer tüm uygulamalar aynı şekilde devam ediyor. Telefon modelleri olsun, bunların tamamını te-, halen yapabiliyoruz. Yani bu küçük nanoları, standart nanoları bununla da kesebiliyoruz. X-Large modelimizin en büyük özelliği laptop eklendi. Yani buradan da görebilirsiniz laptop olarak. Tabletten, telefondan ve kendi L C D panelinden çalıştırabiliyoruz bunu. Buradan örnek veriyorum. MacBook Pro. MacBook'umuzu kaplayacağız şimdi. Burada materyallerimiz var. Materyalimizi makinemize oturtuyoruz. Ve sadece buradan ön, arka ve kırılmaz cam olarak kesebiliyoruz. Şimdi bir Mac'imizin üst tarafına kaplama keseceğiz. Kes dememiz yeterli. Şimdi kesilmiş olan tablet koruma filmimizi açıyoruz.
Ürünlerimiz yüksek kaliteli ve hava kanallı. Yapıştırıp tekrar kaldırabiliriz. Şu an ürünümüz hazır. Şimdi uygulamaya geliyoruz. Şimdi yüzeyimizi temizliyoruz. Ürünümüzü uygulaması da çok kolay. Hava kanallı olduğu için istediğimiz gibi yerine oturtup tekrardan yapıştırabiliyorum. Rövlemizi de. Kesimlerimiz sıfıra sıfır olduğu için sıfır hata, hatta ısıtmaya dahi ihtiyaç duymadım. Sıfıra sıfır her yer oturdu. Artık Mac'imiz kaplı. Şimdi makinamızın da arka kısmını da kaplayacağız. Tekrar materyalimizi yerleştiriyoruz. Ve sadece daha önce yaptığımız gibi ürünümüzü seçiyoruz. Ve sadece kes dememiz yeterli. Bu işlem tabletle, telefonla ve makinayla çalışan ve tabletlere, laptoplara kesebilen tek makine. Türkiye'de daha bu bir ilk.
Şimdi tabletimizin arkasına kaplayacağız. Şöyle. Şimdi ürünümüzün temizliğini yapıyoruz. Ürünümüz hazır. Grittycut X-Large ile sadece laptop değil, cep telefonuna nano ve kaplama da kesebiliyorum. X-Large modelimiz, yani diğer cep telefonlarında dediğim gibi tabletleri de laptopları da kaplamasını yapabiliyor. Ve birçok telefon modelinde ön cam olarak bize çok fazla seçenek veriyor. Yarım, kamera lensleri açık, kamera lensi kapalı olarak birçok seçenek sunuyor. Ben full kesmek istiyorum ve sadece kes demem yeterli bunun için. Ürünümüz hazır. Uygulamamız çok basit. Nano materyalimizi açtık, hazırladık. Ekran camımızı temizliyoruz. İki hamlede uyguluyoruz. Ekranımız hazır. Kasamız kaplı. üç yüz altmış derece yanlarla birlikte ve nano camımız da gene Gritty'den.